Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda acil ilaçlarından diazepam'dan bahsedeceğiz. Diazepam kullanım endikasyonları özellikle konvülsiyonlar, yani nöbetler, kasılmalar, bu durumlarda, nörolojik anksiyete durumlarında, delirium, alkol yoksunluğu ve epileptik atak tablolarında kullanımı endike olan bir ilaçtır. Diazepam kontraindikasyonları nelerdir? Aşırı duyarlılık olan kişiler, glokom, hipotansiyon, bilinç düzeyi yeterli olmayan hastalar ve alkol intoksikasyonlarında kontraendike bir ilaçtır. Diazepamın etki mekanizması merkezi sinir sistemi üzerine baskılayarak kişide sedasyonu sağlamaktadır. Hipotansiyon, mental durum bozukluğu ve solunum depresyonu gibi yan etkileri vardır. Kullanım şekli ve doz hesaplamasında yetişkin hastalarda IV yoldan uygulanacaksa 5-10 mg sulandırılarak yavaş, eğer nöbet devam ediyorsa 20 mg'a kadar da tekrarlanabilir. Yetişkinlerde rektal doz 10-20 mg'dır. Pediatrik hastalarda ise rektal yol uygulamalarında 2-5 yaş arası kilograma 0,5 mg, 6-11 yaş arası kilograma 0,3 mg, 12 yaş üzeri kilograma 0,2 mg, eğer çocuklarda IV yapacak isek kilograma 0,2 mg IV sulandırılarak yapılır.